Arkadaşlar bugün bisiklet süreceğiz. Birazcık. Vitesim bir de bu arada. Ama çok hızlıyız. Allah lan. Arkadaşlar şuradan yavaş geçmeyin. Burada düz bir yer yok ki aga. Heh, şura. İyi. Yalnız yağmurlu havada gidiyorum böyle. Arkadaşlar araba geçti, durdurdum. Ben şöyle. Tamam, okey. Döndürebildik. Üşüdüm lan. Baksanıza kısa kollu giydim. Burada düz bir yer, tamam şuraydı. Okey tamam, burada düz yeri bulduk ya. İyi bakalım. Buradan garaja gireceğim şöyle. Garaja girince görüşürüz hadi. Evet abi, bisikleti koyduk. Bu bisikleti de yere attıydım. Çünkü biri beni sinir etti de. Bir tane mol. O yüzden. Ben şimdi bu bisikleti geri şöyle yerine koyalım. Aa, geldi lan. Lan ananı. Tamam arkadaşlar. Burada da videomuz bitti. Hadi bakalım, görüşürüz.